Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün karşınızda bir premium araçla birlikteyiz. E250 premium paket. Avantgarde 204 beygir 300 Nm tork 7.2 0 100 değeri var. Arabanın şöyle bir dış çekimini göstereyim sizlere. Cam tavan, komple panoramik sunroof var arabada. Arka elektrikli perdesi falan. Yani bizim Türkiye şartlarında full bir araç. Şöyle çift egzoz çıkışı, bunları da göstereyim. Biraz güneş var, o yüzden tam istediğim kalitede bir çekim olmayabilir. Kusuruma bakmayın. Dışarıdan böyle. Lastik jant ölçüleri 245 45 17 inç. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ben askerde kor general şoförüydüm. Kor general şoförü olduğum için bu arabanın E200 versiyonunu aynı paket yaklaşık 11 ay boyunca kullandım. 11 ay ben kullandım bu aracı. O yüzden her şeyini incik çoncuk, nerede ne vereceğini, ne yapacağını her şeyini biliyorum bir nevi. Bayağı da 70.000 kilometrenin üzerinde kullandım. Şimdi aracın içine geçeyim. Evet, şimdi aracın içindeyiz. Önce anahtarla başlayalım. Anahtarı böyle. Kilitler, açar, bagajı açar. Klasik Mercedes anahtarı. Anahtarsız çalışıyor yalnız bu araç. Onu söyleyeyim sizlere. Şöyle anahtarsız engine start stop tuşuyla buradan anahtarsız olarak çalışıyor aracımız. Bir kere basınca kontağı açar. Şöyle. İlk önce ibrelerden başlayalım. Şöyle göstergeleri var. Fabrika verisi 10 litre civarında yazıyor. Koldan vitesli. Şöyle PRND modu var. Bastığınızda direkt P'ye atıyor vitesi zaten. Şöyle bu tarafa geldiğimde otomatik far var bu araçta. Şuradan sisi açabiliyoruz ve şuradan da Mercedes'lerde bilirsiniz sağda olmaz silecekler. Silecek ve sinyaller buradadır. Şöyle yaptığımda sinyal yapar. Şöyle yaptığımızda da camları açar. Yani böyle çevirmelidir bunlar. Şimdi camlar kirlenmesin diye açmıyorum. Bu tarafa geldiğimde üçlü hafızalı koltuğu var bu arabanın. Ve şöyle de her noktası elektrikli bir koltuk var. Kapıları şuradan kilitler açar. Şuralar zaten krom. 4 cam otomatiği ve katlanır ayna tuşları hepsi buradan. Arka cam kilidi de buradan yine. Ve yine burada unuttuğum bir şey el freni. El frenini buradan Mercedes'lerde göstereyim. Ayakla çekersiniz, elle bırakırsınız. Ayakla da çekersiniz. Şöyle direksiyon üzerinde F1 kulakçıklar da var. Şurası tamamen yol bilgisayarı ayarlarına ayrılmış direksiyonda. Bu taraf ise Bluetooth ve radyo, multimedya, sesli komut ekranına ayrılmış. 4 kollu deri bir direksiyonu var arabanın.
Şöyle önde bir ufak ekranı var. Fazla büyük olmayan gömülü bir ekran. Yani dışa taşmayan gömülü bir ekranı var. Dokunmatik değil. Kendiniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aşağıya indiğimizde klasik Mercedes radyo multimedya ekranı var. Şuralarda koltuk ısıtma. Buralar başlıkların ayarları. Şurası arka cam perdesi. Burası park sensörünü aktif pasif yapar. Şurası da eko modunu ayarlar. Dijital çift yönlü bir klima var bu araçta. Kliması dijital ve çift yönlü olarak çalışıyor. Burada küllük, burada çakmaklık ve burada da iki adet bir bardaklık tarzı saklama alanı var. Şöyle bıraktığınızda açılır. Şöyle yaptığınızda açılan kapanan gayet güzel bir uyumlu açılıyor. Burada sürüş modları var. E ve S modu var. Şuradan da joystickle ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi ekranı. Şöyle şurayı göstereyim. Klasik ikili açılır Mercedes'in birçok aracındaki kol dayamalar. Şöyle yaptığınızda kol dayamalar buradan açılıyor. İçi muazzam geniş. Yani bayağı geniş bir kol dayaması var. Bir aparat yardımıyla USB'de bağlanabiliyor. Normal direkt bağlanmıyor bunlara USB. Şöyle göstereyim. Deridir. Bunun da üzeri dikişli bir deri. Plastik kalitesini pek <laughs> bakmasak olur. Çünkü komple yumuşak. Arabaya dokunabileceğiniz her yer yumuşak plastikle kaplı. Şuralar lake piyano black tarzı bir şeyle kaplanma. Gerçekten kalitesi muazzam. Şuralar dahi yumuşak bir plastikle kaplı. Yani şu noktalara indiğinizde kadar yumuşak plastik. Torpidonun içi komple halı kumaş kaplama.
Halı kaplama.
Soğutuculu ve çok iyi bir torpido var.
Gayet geniş.
Gayet geniş bu araca, bu segmente göre de gayet geniş, beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Elektrikli sunroof var. Perdesi falan elektrikli. Samet bir açar mısın? Şöyle perdesi de elektrikli aracın sunroofunun, onu da söyleyeyim.
Böyle bir açılıyor. Böyle yaptığın zaman da
Şöyle sunroof komple açılıyor. Evet, onların tuş ayarları da, tuş kombinasyonları da şuradan yapabiliyorsunuz. Zaten karartmalı dikiz aynası var araçta. Şu koltuk ısıtmalarını söylemiştim. Unuttuysam da bir daha söylemiş olayım, tekrarlayayım. Samet sunroof'u kapat. Ben şimdi bir de arkaya diz ve baş mesafesine geçeyim. Koltuğu kendime göre ayarladığımda.
bana göre ayarlı biraz. Sıkıntı.
Şu an kendime göre ayarlı koltuk ve şurada da bir saklama alanları biraz dar. Bu araçların saklama alanları olduğundan biraz dar. Onu da sizlere söyleyeyim. Ve şuradan da bir tuşla bagajı açabiliyorsunuz. Yani şurada tuş yardımıyla da bagajı açabiliyorsunuz. Şuralar yumuşacık bir deriyle kaplama. Onları da göstereyim. Şurası yumuşak bir plastik. Yani yumuşacık deri. Şöyle görün dikişleri falan. Dikişli yumuşak deriyle kaplama. Malzeme kalitesi zaten olağanüstü Mercedes'in.
Tartışılmaz zaten ya malzeme kalitesi.
Aynen, malzeme kalitesi muazzam.
Şöyle arkada makam aracı olduğu için genelde bunları makam aracı olarak kullandıkları için arkada baş mesafesi muazzam. Ön koltuk 1.95 boyunda birine ayarlı. Arka koltukta da oturuyorum yine 1.95 boyumla ve araçta sunroof var. Yani sunroof olduğu için tavan biraz daha aşağıda ister istemez muazzam bir rahatlık içerisindeyim. Yani şöyle ayak ayak üstüne bile hatta atayım. <laughs> Yani olay bu yani. Rahatsın arabanın arkasında, onu söyleyeyim sizlere. Şöyle gösterdiğimde muazzam bir şaft tüneli var. Çok büyük.
Ay maşallah.
Arkada muazzam bir şaft tüneli var. Yani araçta en fazla iki kişi oturabilirsiniz. Üçüncü çocuk olması lazım. O ortada oturan. Şöyle şuradan bir 12 voltluk çıkış ve bir küllük var. Dijital olmayan arkada bir klima gözleri var. Klima havalandırma panelleri. Şurada saklama alanları. Şunlar yumuşak, çok sert değil. Arka kapılar da yine aynı deri. Şöyle görün. Ve makam perdeleri var kapılarda. Manuel olarak. Arka cam perdesi sadece.
Evet.
O elektrikli. Şöyle yumuşacık bir plastikle kaplı. Şuraya kadar yumuşak yani. Bir tek şurası sert. Arka saklama alanı yine kötü bu araçta. Onu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Araçta arka kol dayaması da var. Onu da açayım. Şöyle kol dayamayla bagaja erişim yok bu araçta. Şöyle bir buradan açılıyor. Bir de şuradan açılıp bardaklık oluyor kol dayaması. Tekrar şöyle kapatabiliyorsunuz. Portatif yani. Şuraya da istediğiniz koyabiliyorsunuz. Kol dayaması da böyle. Bagaja erişim kol dayamadan yok. Şuraya park sensörlerini, bir Mercedes klasiği park sensörlerini, arka park sensörlerini buraya görmüşler. Dikizden baktığınızda direkt buradan görebiliyorsunuz. Şöyle ön konsolu da göstereyim sizlere son olarak. Evet, arka bagaj böyle. Gayet geniş bir bagaj hacmi var aracın. Yani olağanüstü genişlikte elektrikli bagaj. Şöyle bastığımızda kapanıyor. Şöyle şurada bir E250 logomuz var. Yıldızımız burada yine. Arka park sensörleri falan var zaten aktif. Balık anteni vesaire. Şimdi biz aracın test sürüşüne geçelim. Şimdi E250'nin sürüşüne geçiyoruz.
Ağır ol. Gel.
Aracın altı yerden yeterince yüksek.
Yüksek ya.
Onu söyleyeyim sizlere ilk başta. Koldan vites olayına ben hiç alışamadım, hiç de sevemedim. Vites dediğim burada olacak, elini koyacaksın yani.
Elini koyayım. Tesbih koyacağım vitesin üstüne.
He, değil mi?
<laughs> Aynen.
Oo, çok giderli.
Ben az önce bir yapıştırdım, bayağı şey yapıyor.
Benimki E200'de askerde kullandım. Ya abi şu yıldızı görünce var ya çok ayrı mutlu oluyor insan ya.
Bu arabanın yıldızı kopmuştu.
Hı.
3000 euro para verdiler, taktırdılar o yıldızı, biliyor musun?
Vay be. Vallahi araba öncelikle işte elektrikli,
Her şey elektrikli ya arabanın.
birçok şey elektrikli. Eko modunu kapatalım.
Kapat, ekoyle işimiz yok.
Elektrikli bir direksiyonu var. Elektrikli yüksekliklerini ayarını yapıyorsunuz. Burada hemen sileceğin yanından. Yalnız benim bunda en çok karıştırdığım elim hep şu hız sabitlemeye gidiyor.
Evet, hız sabitlemeye gidiyor, evet. O cidden kötü duruyor ya. Hani hız sabitlemeyi de onu oraya koymaları.
Yani o hız sabitlemeye hep gidiyor. Bir de bu arabalarda en çok uyuz olduğum saati bu kadar büyük. Burada ne işi var bu saatin, kadranın burada?
Yani hani şurada bir yere yapsaymış, saati ekrana koymadan şurada bir yerde yapsa daha güzel olurmuş bence.
Değil mi? Bence de. Araba çok iyi yan verir. Şu an.
Motoru çok sesli çalışıyor.
<laughs>
Darbe emişleri çok kötü. <laughs>
Darbe emişleri konfor anlamında muazzam. Yani bu arabada çok yumuşak.
Çok iyi ya. Evet.
Böyle yumuş yumuş. Yani şeydeki gibi değilsin. BMW 5 kasadaki gibi şey yok bunda.
Ya BMW'nin geneli zaten Mercedes'e göre biraz daha sert araba.
Bir sertlik yok. BMW'nin
Audi'cim lütfen.
çok hareketli ya. Ama bu araba şehir içinde şunu söyleyeyim sizlere. 13-14 litre yakıyor arkadaşlar.
Yani yakar.
Yani şehir içi bu aracın yakıt tüketimi
Ama şeye bakıyorsun ya, ne bileyim, böyle cüsseli bir arabanın 7 saniye 0-100 olması bence gayet iyi bir.
çok iyi. Çok iyi. Motor çok iyi. Performans çok iyi. Evet, performansını diyorduk. Performans anlamında araba gayet
Sesi çok güzel ya.
çok iyi. Çok iyi sesi var.
Yavaş oğlum, <laughs> yavaş.
Bu arabanın nerede ne tepki vereceğini, nasıl arkayı bırakıp nasıl bırakmayacağını hepsini ezberledim. Yani 70.000 kilometrenin üzerinde bu arabayı kullandım. Askerde. Yani çok iyi biliyorum bu arabayı. Zaten en iyi bilen en çok hata yapandır. Orası <laughs> ayrı da.
Onun da farkındasın yani.
<laughs> Onun da farkındayım. Yani ben şimdiki kullanımımla değerlendirmeyin. Bu arabayı uzun uzun kullanmış biri olarak söylüyorum. Darbe emişleri bu arabanın gerçekten çok iyi. Konfor anlamında, konfor yani sadece iki cümleyle kapatıyorum. Yani evde yataktasınız. O hissi veriyor yani. Konfor gerçekten çok iyi. O konuda hiçbir sekmeye uğratmıyor. Bu arabanın en çok, en çok şikayet ettiğim noktası benim askerde de şimdi de şu an bu arabanın en çok şikayeti arkası çok çabuk bırakıyor.
Evet.
Yani ben Ankara'da askerlik yaptım.
Ankara'da askerlik yaptım, onu söyleyeyim sizlere. Ankara'nın soğuğunu, ayazını bilen bilir. Yani yazın kışın ben ne çektim? Sabah bir de askeri olduğumuz için erken göreve çıkıyorduk. Bizim gittiğimiz yollar paşa şoförüyüz diye yıkanıyordu sabahtan, buz tutuyordu. Yani çektiğimi bir Allah bilir, bir ben bilirim.
Ya
Çok çabuk bırakıyor arkayı. Yani şöyle hafif biraz, yani daldın ya, biraz hafif kırdın direksiyonu, gaza sert asıldın.
direkt gidiyor.
O yüzden sıkıntı yani arkadan itiş olması.
Şeyde şahit oldum. Bende Fiesta vardı ya bir tane.
Hı hı.
O Fiesta ile şeyden çıkıyordum. Ateş sular rampasını çıkıyordum.
Hı hı.
212'nin oradan.
Hı hı.
Kar yağdığı zaman.
Hı hı.
Aziz, önümde aynı şu kasa 250 var.
Hı hı.
Rampada kaldı araba. Ben Fiesta ile tırmanıyorum, bana mısın demiyor. Kar lastiği yok benim arabada.
Hı hı.
Rampada kaldı, arka bir böyle gidiyor, bir böyle gidiyor arabada.
Kalır.
Böyle oynuyor.
Bu sıkıntı. Bu arabayı alan insan, yani benim nacizane tavsiyemdir, 4matic alsın.
Aynen öyle.
Yani 4 çeker bu arabanın hayatını kurtarır. Kışın bu arabanın, yani şu araba sıkıntı kışın.
Aynen öyle.
Cidden sıkıntı arkadan itişli.
Hani kar lastiği olsa bile şey yapmıyor.
Sıkıntı, sıkıntı, büyük sıkıntı.
Fayda etmiyor yani.
Gaz tepkileri çok iyi, yalnız şanzıman törpülüyor arabayı. Onu söyleyeyim. Şanzımanın böyle gazı biraz geç alıyor. Yani gaza bastığınızdaki tepki biraz geç. Yani ayağınla kullanan onu hissediyor. O konuda biraz sıkıntı. Bunda F1 de var.
Yalnız şey ya cidden hani yanda oturan adam bile fark ediyor yani arabaya. Gaza dokunduğu zaman direkt kaldırıyor, yaslıyor araba.
İyi yaslıyor. Araba iyi yaslıyor, onu söylüyorum. Doğru söylüyorsun. Çok iyi ve bu arabada en çok hoşuma giden manevrası.
Evet.
Ben askerdeyken bu olaya bizzat şahit oldum.
Zaten
Aynı segment araba. Benim komutanım Urfalıydı. Urfa valisi gelmişti. Onda da 5 kasa bmw vardı. 5 kasa. Biz Ankara'nın Bahçeli'nin ara sokaklarını bilenler iyi bilir. Ara sokaklarında ben her aradan döndüm bununla sorunsuz. Ön lastiklerin kambere yattığı için her aradan sorunsuz döndüm ama onlar dönemiyordu.
işte aynen öyle.
Sıkıntılar, problemler yaşıyorlar.
Ya baktığın zaman şu araba dar bir şey, küçük bir araba değil, bayağı geniş araba. Hani normalde nasıl söyleyeyim sana, hani Golf'ün falan dönemediği yerlerden bile bu arabayla rahat rahat dönüyorsun.
Dönüyor, dönüyor.
Bu arabanın öyle bir artısı var.
Yani Jetta'nın falan dönemediği yerden çok rahat dönersin bu boyda.
Aynen öyle.
Arka böyle kendini hadi bırakayım, hadi bırakayım, bırak beni.
Tam o şey, o kıvamda.
O kıvamda yani bu arabanın arkası kendini bırakmaya çok çok müsait bir araç. Arkada kimse yok.
Ya kardeşim şu frene basmadan bir söylesene ya.
Frenleri gayet iyi. Direksiyonun hassasiyeti çok iyi. Yani aracın gövde salınımına direksiyon çok iyi etki ediyor. Gayet iyi bir direksiyon hassasiyeti var bu arabada. Onu sizlere rahatlıkla söyleyeyim. Direksiyon yerindeyken şu an örneğin pamuk. Ama hızlandıkça hıza duyarlı olarak ciddi bir şekilde direksiyon sertleşmeye başlıyor. Son bir turumuzu atalım.
Kliması gayet güzel soğutuyor.
Kliması çok güzel soğutuyor. Koltuk ısıtması çok başarılı. Ben koltuk ısıtmasına bayılıyorum. 3 kademeli olarak çalışıyor. Koltuk ısıtması gayet başarılı bir koltuk ısıtması var bu aracın.
Çakmış.
Çok hareketli araba.
Araba diyorum ya.
Performansı güzel ama yakıtı tabii şimdi 13 litre, 14 litre, ya 15'i bile yakarsın bu arabayla İstanbul trafiğinde.
İşte ya ben sana diyorum ya, testten önce söyledim ya sana. Edirne'ye gittim ben bu arabayla. Bir depo benzin yedim gidişte ya sadece.
Ama çok hızlı gitmişsin sen.
Ya işte 220'den aşağı hiç düşmedim.
Hı hı.
Ama Aziz ne kadar hızlı gidersen git abi 250 kilometre yol ya.
Çok yakıyor. Yakıt olarak çok.
250 gittiğin yol 250 kilometre yol.
Zaten Mercedes bunlardan çok çekti. Ama bu arabayla yakıt o da ne kadar alan insanı düşündürür, sorun eder bilmiyorum ama bence yakıt bir nevi önemli bir yerde yani bunu söyleyeyim.
Ya tabii canım yani.
Yakıt ne kadar önemsiz desek de arabanın parası yüksek.
Bunun deposu.
Yakıt önemsiz desek de önemli bir yerde.
Ya tam depo yazan yerler de silinmiş afişlerden.
Çok güzel yanlıyor ya.
Güzel yanlıyor da ESP kesiyor işte ya.
İşte ESP kesiyor.
O yüzden şey.
Arabanın performansına diyecek hiçbir şey yok. Ama arka diyorum ya, direksiyonda hissediyorsunuz böyle.
Kardeş.
Bak arkanın bırakacağını direksiyonda hissediyorsun yani arabada. O biraz sıkıntı bu arabalarda. Ve sürüş pozisyonu. Çok seviyorum abi. Bak şu an daha en dibe şu an geçtim. Ya ben 1.95'im. Beni var ya böyle
Ya en dipte de olsan arabanın burnunu görebiliyorsun. Bir de arabanın öyle bir artısı var.
görüyorsun aynen. Şu zaten havada, karada, suda her yerde onu görüyorsun yıldızı.
Tabii canım. O yıldız gözükecek orada.
<laughs> Aynen. Bak şurada bile yani arka ha gitti ha gidecek, ha gitti ha gidecek. Yani biraz sert girdiğinde, o yüzden dikkatli kullanmaları lazım.
Şey yapmıyor yani. ESP de fayda etmiyor.
Etmez, etmez. Ya ben diyorum ya, bunun döneceği yere böyle 1,5 litre pet suyu dök, sadece dön.
Gitti. Yüklen. Sadece gaza yüklen.
Yüklen. Yüklen, izle bu arabayı. Böyle de bir araba. E250.
Değil mi? Arabanın anı bir şey. Ama Mercedes'le gömdük. Bak E250 de gömdük.
Niye? Arkadan atış bırakırsın mı?
Arkadan atışını falan, vites geçişleri o dedin yani falan.
Vites geçişlerinde bir sıkıntı var. O yani bunların yeni 9 ilerilerde çözmüşler diye duydum. Ama sürmedik tabii. Nasip olur da sürersek 9 ileri yeni kasaları bir de onları değerlendirmek lazım. Bunda vites geçişleri biraz sıkıntı. Bir gecikme var yani vites geçişlerinde, bir kararsız kalma, bir gecikme o olabiliyor bunun vites geçişlerinde.
Ama baktığın zaman Mercedes'sin sen ya.
Eco moduna aldığımda Start Stop Eco moduyla birlikte çalışıyor ve hiç hissettirmiyor Start Stop.
Yürü. Evet.
Yani böyle benzinli araba gerçi çok hissettirmez ama yine hissettiren benzinli araçlar da var.
Ve şey var ya abi, ayağını frenden kaldırdığın gibi araba hemen kendini böyle bir atıyor.
Atıyor bir de arabanın yani gerçekten çok başarılı performans. Ben performansı beğendim. 7.2 saniye performansı var zaten. Bunu iliklerinize kadar bu arabada rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Yani o konuda bir sıkıntı yok. Peki sen rahat mısın? Ayakların falan.
Ya,
Senin arkana şu an rahat söyleyeyim, 1.90 boyunda birisi çok rahat oturur senin arkana.
rahat rahat oturur. Rahat rahat.
Ve sen koltuğu en arkaya çekmene rağmen.
Ve ben şu an aşırı aşırı rahatım ben.
Zaten şu sinyal seslerinin ahengi falan muazzam.
Evet.
Çok iyi bir ses ritmi var.
Aynen öyle.
Tok, hoş. Evet. Bu videonun da şöyle tek tuşla P'ye atabiliyorsunuz.
El freni de çek de.
Bu çok iyi. El frenini ayakla da çekebiliyorsunuz. Elinizi kullanmadan. Bu videonun da burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Arkadaşlar fazla branşımız değil premium araçlar ama yavaş yavaş çekmeye başlıyoruz.
Dönüyoruz yavaş yavaş. Branşı çeviriyoruz.
Şu şey de kemer de ilk, hatta bakayım yapacak mı şimdi? Takayım kemeri.
Yok.
Çekti. Çok güzel. Bu da muazzam bir özellik. Yani böyle Mercedes bu arabada, yani ben hep söylüyorum, Mercedes E'den başlar.
Aynen öyle abi.
Cidden E'den başlar.
Aynen öyle.
Yani bu arabadan inip de C'ye bindiğinizde ya diyorsun ki o da Mercedes, bu da mı Mercedes? Onu diyorsun.
Aynen öyle.
Ha, ben bu yüzden diyorum ki örneğin birisi C segmenti Mercedes BMW alacaksa BMW alsın. D segmenti yani C mi 3 kasa mı derseniz ben yine 3 kasa alırım. Ama E serisi mi 5 mi derseniz ben E alırım.
E. Hiç düşünmem.
Hiç düşünmem o konuda.
Ben de.
Yani E serisi kesinlikle alırım. Ha, ama E serisi yani E ve S. Yani E segmenti ve F segmentinde Mercedes. Ama D ve C segmentinde ben kesinlikle BMW'yi öneriyorum. Bu konuda sık sık sorular geliyor. Ama BMW o segmentte daha iyi. Dediğim gibi Mercedes E'den sonra başlıyor. İşte Mercedes kalitesi bu. Bizi hep izleyenler eleştirdi. A serisini niye çok gömdünüz? CLA'yı niye çok gömdünüz diye. Arkadaşım gerçekten muazzam bir kalite farkı var ya. Ya bu Mercedes'i o ne diyorsun ya?
Aynen öyle.
Bundan tamam ne kadar ekmek o kadar köfte mantığı var.
Aynen öyle abi.
Bu arabanın sıfırları yaklaşık 350-400 bin lira. Ama yani şimdi ya bu da Mercedes, o da mı Mercedes be arkadaş? Yani bir git incele ya. Bir gidin o bizi eleştiren insanlar bir gidip bunu da incelesin, onu da incelesin. Yani Mercedes E'den başlar arkadaşım. Bu net bir şey yani. Mercedes E'den başlar. Ve bugün araç temini için bu kez Samet'e çok teşekkür ediyorum. Samet kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim.
Onu da Instagram'dan takip edin. Hep diyor benim de Instagram'ımı <laughs> yaz diye. Instagram'ını altta yazacağım Instagram'ını.
Yazmıyor ama.
Samet Temirak yazıp Instagram'dan onu da takip edebilirsiniz. Keza benim de Instagram'ım yazacak. Beni de zaten takip ediyorsunuz. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.